TÜBİTAK tarafından desteklenen bir proje ve Evrena Projesi dediğimiz projesi vardı TÜBİTAK'ın. Uluslararası saygın bilim insanlarının davet edildiği ve oluşturulduğu bir proje. İkili işbirliği, TÜBİTAK ikili işbirliği projesine çok benzerdi. Bu kapsamda biz bir proje hazırlamıştım ben. Ve Fransa, Nice'den ve Almanya'dan iki partnerimizle birlikte bu projeyi verdik. Burada hemen söylemem gerekiyor. Hala öğretim üyemiz olan Münir Resulzadegan Fransa da eğitimini tamamladı ve biz de şu anda hala öğretim üyesi. Bu projede gerçekten çok büyük emeği vardır. Yani onun herhalde katkısı olmadan biz projeyi bitirme şansımız yoktu, öyle gözüküyor. Otizm biliyorsunuz çok çok can yakan bir hastalık, öyle söyleyeyim size. Çünkü hastalığın seyri çok farklı. Tamamen tedavi altına alınması gereken bir otistik çocuk olabileceği gibi toplumda arasında ya çok o çocuk çok iyidir ama birazcık saftır diyebileceğiniz kadar az sendrom gösteren bir çok büyük bir geni yelpazede olan bir hastalık grubunu oluşturuyor. Bir genetikçi olaraktan baktığınızda da 100'den fazla gen var. Yani bu otizmde etkili olan genler var. Ama şunu biliyoruz, hiçbir otistik hasta diğerine benzemiyor. Ve genetik analizlerini yaptığınızda, yani bütün whole genomlarına baktığınızda da otizmlere özgü spesifik bir mutasyonda bulunamadı. Şimdi biz bunun üzerine şunu dedik. Dedik ki acaba otizm DNA'daki bir hasardan mı kaynaklanıyor? Yoksa DNA'da bir hasar yok ama DNA'nın kullanımındaki sorundan mı kaynaklanıyor? Yani bunu basit bir dille şöyle söyleyebilirim. Bankada cebinizde hiç paranız yok. Acaba bu cebinizde paranızın olmaması gerçekten hiç paranız mı yok? Yoksa bankada paranız var ama o da bloke oldu. Ondan dolayı mı cebinizde paranız yok? Biz diyoruz ki muhtemelen sorun cebimizde paramızın olmamasının nedeni bankada paramız var ama o para bloklanmış durumda. Yani genlerimiz var, sorunsuz ama çalışmasında sorunlar var. O zaman biz de bütün projeyi bunun üzerine kurduk. 125 tane aile ayarladık. Ailelerinin, anne babaların analizlerini yaptığımızda hiçbir şey bulamadık. Yani genetik olarak da bulamadık. Bunun üzerine biz acaba DNA'nın okumasını değiştiren sisteme bir hata var dediğimizde mikroRNA'lar üzerine gittik. Biraz teknik bir kelime ama bu da küçük küçük DNA parçası. Bunlar DNA'da bazı yerlere bağlanıyorlar ve genin okumasını blokluyorlar. Sonra baktık ki 6 tane mikroRNA ki biz 2500'e yakın farklı mikroRNA'ya baktık. Yani 2500 çarpı 125 derseniz ne kadar bir data olduğunu görürsünüz.
6 tane mikroRNA'nın gerçekten de oyuncu olabileceğini düşündük. Çünkü değişiyorlar bunlar. Bunun üzerine otistik transgenik fareler yapmaya başladık. Yani bu 6 tane mikroRNA'yı embriyolarına aktararaktan, farelerin embriyolarına aktarıyorduk. Ve bu embriyolarına aktardığımız fareleri de taşıyıcı annelere verdik. Çünkü o fareler ölüyor embriyolarını aldığınızda. Ve bu taşıyıcı anneler kendisine ait olmayan çocukları doğurdular, fareleri. Sonra bunların davranışlarına baktık. Çünkü bir kişinin otistik olup olmadığını ancak davranışıyla anlayabilirsiniz. Yani otistik midir değil midir? Test ediyorsunuz, davranış testleri, sosyal becerisine bakıyorsunuz, ona bakıyorsunuz. Bu arada otizm düşenin dışında yani bir akıl hastalığı vesaire falan değil yani. Otistik bir kişi çok mükemmel bir beyne sahip olabilir. Çok mükemmel bir matematik dehası olabilir. Çok mükemmel bir enstrüman çalabilir. Çok mükemmel bir fizikçi olabilir. Onu söylemeye çalışıyorum. Yani bizim toplumun da onu hiçbir şekilde dışlamaması gerekir. Sadece sosyal becerilerinde kısıtlamalar olduğunu söylememiz gerekiyor. O kadar. Yani onun dışında eğitilebilirler, yönlendirilebilirler ve topluma faydalı hale de çok rahatlıkla getirilebilirler. Sonra bu farelere biz davranış deneyleri yaptığımızda farelerin de aynı şekilde otistik davranış modeli oluşturduğunu gördük. Yani fareler bizim verdiğimiz DNA parçalarıyla otistik oldular. Bundan sonra biz bunları o kokteyl haline getirdik. Yeniden verdiğimizde yeniden oldu. Bunu acaba biz yanlışlık mı yaptık dediğimizde 3 kez bunu başka ekiplerle birlikte tekrarladık. Yani ekibi de değiştirdim ki acaba bir yanlışlık mı yapıyorlar diye. Sonra baktık ki gerçekten fareler otistik oluyor. Sonra şunu dedik ki o zaman bu 6 tane marker otizm tanısında bir kit olabilir mi? Yani otizm tanı kiti olabilir mi? Bulabildiğimiz bütün otistik hastalarda bu 6 marker'a baktık ve çok iyi korelasyon var. Yani hepsinde de bu 6 tane marker çok iyi bir test yapıyor. Bunun üzerine biz buna patente gittik. Yani bu markerların otizmde kullanılabileceğine dair bir patent başvurusunda bulunduk. O patenti de aldık. Sonra da bunu bütün bu çalışmaları bitirdikten sonra yani en prestij dergilerinden bir tanesi olan Nature'da bunu full paper olaraktan yayınladık. Şimdi bizim burada yeni araştırıcılar için, yeni ekip için şunu söylememiz gerekiyor. Birincisi çok iyi bir hedef koymaları gerekiyor. Yani biz burada hedef çok netti. Otizmde tetiği çeken mekanizma ne?
Tek bir soru sorduk. Soru da bu. İkincisi, çok iyi ekip kurmanız gerekiyor. Yani bu ekip sizin için de geçerli. Yani her şey için geçerli. Ama ekip dediğiniz zaman şöyle bir şey anlaşılmasın. Ekipteki herkes eğer aşçılık yapıyorsa bulaşıkları kim yıkayacak? Getirip götürmeyi kim yapacak? Yani ekip dediğiniz kişi zaman farklı disiplinlerden, farklı bakış açılarından oluşmuş araştırmacıları kastediyoruz. Çünkü çok fazla yöntem uyguluyorsunuz, çok fazla metot uyguluyorsunuz. Dolayısıyla da farklı araştırıcıları bir araya getirmeniz gerekiyor. Ekibinizi iyi kuracaksınız. Ve biraz da ülkenizi, topraklarınızı seveceksiniz. Çünkü araştırma işi zor iş. Parasızlık, çünkü araştırıcı hep fakirdir yani. Kendisini kastetmiyorum ama malzemesini bulamaz, getirir birisini erken biter, geç biter, şu biter, bu biter. Sıkıntılıdır. Sıkıntılara da göğüs gerecek ve zorluklardan yılmayacak bir ekibi kurabilirseniz ben Türkiye'nin bilim alanında çok ileriye gideceğini düşünüyorum. Otizm tanı kiti. Zaten biz patent onu öyle aldık zaten. Otizm tanı kiti olarak da aldık. Tabii şimdi şöyle, bu tanı kiti oldu. Patentini aldık. Şimdi bunu büyük hasta gruplarında çalışacağız. Ondan sonra da bizim tabii ticaret yapma şansımız yok. Yani biz bir araştırma merkeziyiz. Sonra da ticari bir firma bunun dünyada satışını yapması lazım. Çocukta. Çocuk doğar doğmaz hemen bakabilirsiniz. Yani otistik midir değil midir? Otizmin zaten en büyük tedavisi eğitim. Ama eğitimi sadece çocuğa değil, ailenin de eğitimi çok önemli bir faktör. Çünkü otizmin tedavisi bir ekip işi. Yılmadan, bıkmadan o çocuğa sürekli olaraktan üzerine durmak lazım. Bir fidan gibidir. İyi besleyeceksiniz. İyi güneş almasını sağlayacaksınız. İyi budayacaksınız. Yönlendireceksiniz ama hiç bıkmayacaksınız. Ben eminim bütün otistik hastalar topluma çok rahatlıkla kazandırılabilir. Emre istersen otururken çekebilirsin istiyorsan. Yani embriyo nakilleri burada yapılıyor, yani embriyoları. Sonra embriyoları biz burada bir miktar daha büyütüyoruz. Operasyon yapıyoruz sonra. Operasyon yaptıktan sonra kamera var. Bunun içini suyla dolduruyoruz. Platformlar konuyor. Ondan sonra hatta size bir otistik fare deneyi göstertirsem. Çocuklar buraya, tamam mı? Şimdi otistik fare normalde fare kendisini koruma altında tutuyor, kapalı alana gitmeye çalışıyor. Bu alana gelmez çok fazla. Ama otistik fare her iki alanda aynı şekilde kullanıyor. Yani kendisini korumuyor. Anlatabiliyor muyum? Bir fare burada, bir fare burada. Sonra normal fare Eğer bir başka fareyi daha önce tanıdıysa hemen hızlıca kaynaşıyor. Otistik fare bu işi her seferinde yeniden yapıyor. Yani o hafıza kısmı biraz sıkıntılı hale geliyor. Çalışıyor. Mesela otistik fare örneğin bu şu delikte yem olduğunu biliyorsa oraya bir daha çok hızlı gitmiyor ama normal fare o yemin orada olduğunu bildiğinde hızlıca yine o deliğe gidiyor. Kendimiz yapıyoruz. Şöyle. Bakın ben yakından böyle çekeyim size. Bunun içerisinde bak çok ince şeyler var. Camlar var. Biz bu camları, içi boş bunların, bu alete yerleştiriyoruz ve ısıtıyoruz. Isıttığı zaman öyle bir enjektör ucu oluşuyor ki hücrenin içine girebilecek kadar ince ve küçük. Ve bunları kullanıyoruz çünkü bunları biz normal şartlarda parasıyla aldığımız zaman çok para ama kendimiz yapıyoruz. Yani bu yumurtanın içerisine girebilecek olan spermi içine aktarabileceğimiz, DNA'yı aktarabileceğimiz uçları ve tutucuları da yine kendimiz yapıyoruz. Yani çünkü yumurta alıyorsun, sperm alıyorsun, birleştiriyorsun, içinde DNA aktarıyorsun, RNA'larını aktarıyorsun. Yani bir halkımızın bildiği haliyle tüp bebek yapıyoruz yani. Sonra bu tüp bebeği normalde insanlarda kendi annesine transfer edilir. Biz kendi annesine değil taşıyıcı diye transfer ediyoruz. Farelere taşıyıcı diye aktarıyoruz. Doğum tarihleri, dişi sayısı, erkek erkek sayısı, ondan sonra işte şunlar şeyleri F1, birinci jenerasyon, ikinci, üçüncü jenerasyon diye adlandırılıyor. Bunlar F1 falan deniyor. İşte ne zaman kan eklendiriliyor. Yani burada da araştırıcı burada kendisini de çok rahatlıkla planlayabilir. Şimdi bunlar da çok ilginç, ilginç kabinler. Aslına bakarsanız. Burada gördüğünüz gibi bizim farelerimizden. Çok özel sistem bunlar. Bakın HEPA filtresi var. Bu kap tamamen diğerlerinden bağımsız olaraktan durur. Yani içindeki diğerleriyle hiçbir şekilde etkilenmez. Şuradan temiz havası, buradan da kirli havası çıkar. Dolayısıyla da içindeki fare diğer farelerin hiçbiriyle etkilenmeden yaşamını sürdürebilir. Yaklaşık 3000'e yakın fare var burada.
Yer şu an nedir?
Burası kök hücre üretim alanı ya da diğer adıyla stem cell üretim alanı. Burası Sağlık Bakanlığı tarafından akredite edilmiş olan GMP'ye sahip. Yani GMP dediğimiz özellik şu: eğer siz ürettiğiniz hücreleri insanlara vermek istiyorsanız o zaman GMP şartlarında üretmiş olmanız gerekiyor. Şu anda bu tesis kamunun elindeki aktif çalışan tek GMP'dir. Ve kök hücre üretimi burada 6 yıldan beri devam ediyor. 1500'ün üzerinde hastaya biz kök hücre nakili yaptık. İçinde bulunduğumuz Covid pandemisinde de yaklaşık 90 civarındaki hastaya da buradan ürettiğimiz kök hücreleri gönderdik. Türkiye'nin hemen hemen her şehrine buradan biz kök hücre transferi yaptık.